Ramazan pidesi tarifi. iki buçuk su bardağı ılık suyu yoğurma kabına alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı şeker, bir paket instant maya ekleyip karıştıralım. bir iki dakika mayalanmaya bırakalım. Daha sonra üzerine yarım tatlı kaşığı tuz, son olarak üzerine altı altı buçuk su bardağı unu ekleyip yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurun üzerine streç film ile kapatalım. kırk beş dakika mayalanmaya bırakalım. Un serptiğimiz tezgah üzerinde hamuru yoğurup havasını alalım. Toparladığımız hamuru ikiye keselim. iki adet hamur parçasını da elimizle toparlayarak beze haline getirelim. Bezeleri yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Sosu için bir yumurta, bir yemek kaşığı yoğurdu ekleyip karıştıralım. Hamurun üzerine yumurtayı sürelim. Hamuru tepsi büyüklüğünde açalım. İlk olarak hamurun kenarlarına bastırarak şekil verelim. Daha sonra hamurun ortasına dilimlenmiş gibi çizikler atalım. Daha sonra üzerine tekrar yumurta sarısı sürelim.
Son olarak üzerine susam ve çörek otu serpelim. Diğer hamuru da aynı şekilde hazırlayalım. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında pişirelim. Pişirdiğimiz pideyi istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.